Bittiği yerde yeniden başlar mı bir masal? Kırıldığı yerden yeniden yeşerir mi umutlar? Bir insan karşındakinin hem derdi hem dermanı olabilir mi? Ben doğru olanı yaptım. Eskidikçe azalır mı bu acı? Hayır. Nerede kaldın kuzum? Zehra abla seni sorup duruyor, ortalık hepten karıştı.
Ya ne oluyor Melike, bu eşyalar ne?
Ya...
Püh sana! Yine yaptın yapacağını değil mi? Ha? Senin yüzünden ocağımız, evimiz tarumar oldu.
Hanımım!
Bırak! Bütün geçmişimizi sildiler. Senin bu varlığın var ya varlığın. Hepimizi yedi bitirdi.
Ya ne oluyor yenge?
Sokağa atıldık Reyyan Hanım. Sayenizde evimizden de olduk.
Yaren.
Olamaz öyle bir şey. Mümkün değil.
Mümkün amcam, mümkün. Aslan Beyler konağa el koydu.
Annem babam nerede? Baba!
He, biz iki saate kadar orada oluruz Yusuf abi. Sen ona göre yap hazırlıklarını. He, sağ olasın.
Baba!
Babam? O kuzum sen neredesin?
Ne zaman duracaklar baba, biz ölünce mi?
Şş, duracaklar babam, duracaklar. Ben durduracağım onları.
Kuzum.
Nasıl? Hepsi benim suçum.
Sakın bak kızım, sakın öyle bir şey düşünme ha. Senin hiçbir suçun yok. Bir suç varsa ortada eğer o benim suçum. Seni ellerimle emanet edecek kadar güvendim ben o yiğide. Ama ben çözeceğim bu işi kızım. Sen hiç merak etmeyesin, biz evimize geri döneceğiz. Bu aslan beyler de ettikleri kötülükte boğulacak. Sen hiç merak etme kızım.
Allah'cığım ne olur kimse evimizi elimizden almasın.
Beni böyle bırakmana izin vermeyeceğim Reyyan. Senden vazgeçmeyeceğim. Gül. Gül Hanım. Ne yapıyorsun sen burada? Bak bakayım bir bana. Ağlıyor musun sen?
Ben sana küstüm.
Neden küstün bana?
Sen beni sevmiyorsun. Ablamı da sevmiyorsun. Sevsen evimizi elimizden almazdın. Biz nerede uyuyacağız şimdi?
Ben almadım. Almam, yapmam öyle bir şey.
Yalan söyleme Miran. O kara gözlü kadın geldi. Gideceksiniz buradan dedi. Dedem çok kızdı. Azat abim de Miran yaptı dedi. Senin kalbin kötü mü Miran?
Kuzum. Ne oldu? Anlat haydi bana. Susma Reyyan, kurban olayım. Bak korkuyorum. Ne olmuş? Niye çağırmış Miran seni?
Kulübeyi yeniden yaptırmış. Evlenme teklif etti bana.
Ana! Reyyan sen ne diyorsun? Vallahi de yıktığı her şeyi baştan yapacak bu çocuk. Önce kulübeyi onardı, şimdi sıra kalbinde. Ama sen niye böylesin? Mutlu değilsin.
Mutlu olmam lazım değil mi?
He.
Ama olamıyorum ki Melike. Ki yeniden başlamak için her şeyin bittiği o ana götürdü beni. O sabaha geçti sandım. Ama o kulübede Miran bana dokunduğunda geçmediğini anladım. İlk defa böyle tuhaf, böyle kötü oldum Melike.
Nasıl yani tuhaf?
Ya ne bileyim. Sanki artık Miran bana her dokunduğunda o ana dönecekmişim gibi. Sanki o ana hapsolmuşum gibi, hiç çıkamayacakmışım gibi.
Ama o kötü günden sonra güzel günler de yaşadınız. Urfa'da onun yanındayken kendini nasıl güvende hissettiğini, elini tuttuğunda nasıl heyecanlandığını anlattıydın ya hani.
Anlattığım her şey doğruydu. Ama bugün başka bir şey oldu. O cayır cayır yaktığım kulübede Miran bana dokunduğunda buz kestim ben.
Kuzum, geçecek bunlar. Kendine de ona da biraz zaman mı versen? Ha? Bak gör. Yan yana gelince siz her şey eskisi gibi olacak. İçinden sınır belki. Unutursun o sabahı.
Bu sefer öyle bir şey değildi Melike. Hem artık biz diye bir şey yok zaten. Düştüğümüz hale bak. Yaşadığımız onca acı yetmezmiş gibi bir de evimizden olduk.
İyi de Miran'ın bir suçu yoktur ki bunda. Belki haberi bile yoktur garibimin. O babaannesi olacak.
O kadın hep Miran'ın hayatında olacak. Miran ne zaman bir şeyleri düzeltmeye kalksa o yıkacak, biz altında kalacağız. Ne zaman bir şans vereyim desem her yanımız yara bere içinde kalıyor Melike. Sadece bizim de değil, ailemin de.
Tamam. Haklısın kuzum. Ama bir kere daha düşün bence.
Miran'ın gücü babaannesini durdurmaya yetmez. Ben onun gözlerine ne zaman baksam kocaman, karanlık bir kuyu görüyorum. Dibinde uyuyan, yalandan örülmüş bir masal var. Her an yeniden uyanıp gün yüzüne çıkmayacağından nasıl emin olabilirim? Miran dünyadaki tek gerçeğin babaannesinin ona anlattığı o masal olduğunu sanıyor.
E tamam. O zaman sen de ona yeni bir masal anlat. Ona inandır. Olmaz öyle. Ha? Kendi masalınızı kendiniz yazın kardeşim. De ki, aha masal öyle bir şey değil, böyle bir şeydir.
Hür Hanım, ben hiç sana, ablana kötü bir şey olmasını ister miyim? Sen inanmıyor musun bana?
Ben inanıyorum. Ama dedem babam hiç kimse inanmıyor. Şimdi herkes ablamı bağıracak ve ablam da ağlayacak. Hani ablam hiç bir daha ağlamayacaktı Miran?
Ağlamayacak bir daha. Söz veriyorum sana. Ben bundan sonra ablanı kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Her şeyi halledeceğim.
Ne zaman peki?
En yakın zamanda.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.